Ukrayna Rusya ile savaş halinde. Oysa bunlar bağımsız devletler topluluğuna üye ülkelerdi. Bu ülkeler aslında birbirlerini kollamaları gerekiyor. Hem siyasi anlamda hem de ekonomik anlamda birbirlerine yardımcı olmaları gerekirken nasıl oluyor da aynı topluluğa ait Rusya ve Ukrayna savaş halindeler? Bakın bunun sebebi şöyle arkadaşlar, bunu bir ek bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. 2014 yılında Rusya Kırım'ı ilhak ediyor arkadaşlar. Kırım'ı ilhak ediyor. İlhak ne demek? Topraklarına el koymak, egemenliği altına almak, bağlamak demek. Yani Kırım topraklarını Rusya diyor ki burası artık diyor benim toprağım diyor. Benim egemenliğim altındadır diyor ve 2014 yılında Ukrayna'da bu bağımsız devletler topluluğundan ayrılıyor arkadaşlar. Ayrılma sebebi ne? Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesinden dolayı. Ve yıl 2022'ye geldiğinde Rusya Ukrayna'ya savaş açıyor arkadaşlar.